Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Kırklareli Valiliğine atanan Uğur Tuğran, Kırklareli'nde görevine başladı. Yeni Kırklareli Valisi Uğur Tuğran, valilik önünde düzenlenen törenle karşılandı. Pek de emir ve görüşlerinize hazır da Sayın Valim. Arz edin. Teşekkür ediyorum. Sağ <laughs> birlikte çalışacağım mesai arkadaşlarımın görev ve sorumluluk bilinciyle güzel bir ekip olarak ilimize en iyi şekilde hizmet etmeye beraberce çalışacağız. Başarıyla icra ettikleri Kırklareli Vali görevi sonrasında hizmet bayrağını devraldığım Valimiz Sayın Birol ikinci başta olmak üzere ilimizde hizmet etmiş bütün valilerimize teşekkür ediyor. Sağlık, başarı ve mutluluklar diliyorum.